Anam seçip çağırıyoruz, öyle herkes çağırmıyoruz. Vallahi seçip çağırıyoruz. Ne yapalırız, nasıl azarız, nasıl sizi meşgul ederiz diye. İlk defa bana tek başına bir dansöz geliyor. Asena. Çocuklar çok ilginç bir kıyafet. Surat için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Bunlar boyanınca biraz allı pullu giyince güzel görünüyorlar. Hoş geldin. Ben seni ilk defa görüyorum.
Ay ben sizi ikinci defa görüyorum.
Nerede gördün? Mi geldin?
Evet.
Hayır, nerede gördün daha evvel?
E, Ekstra'ya gittik beraber. Hatta ben ayakkabılarımı kaybettim. Siz benimle alay ettiniz Ocak'ta.
Ha, benim ayakkabılarımı verdiğim sen misin o?
Otelde. Hayır onlar olmadı.
Ay verdim de olmadı çocuklar, olmadı.
elli altı numara olduğu için.
Kız bu elbiselerden bana da verilsin. Bu böyle bir yerine çarptığı zaman acıtmıyor mu?
Acıtmıyor.
Hı, alışık.
Acıtmıyor. <laughs> Acıyor.
Acı. Şimdi e, daha fazla uzun uzun konuşmak istiyorum tabii ki. Siz güzellik yarışmasında derece aldınız değil mi?
Hayır.
Birinci mi oldun, bir şey oldun?
Ben Türkiye Oryantaller yarışmasında birinci oldum.
Ondan evvel.
O... Hayır, birinci olmadım, kovuldum.
Niye kovuldun?
<laughs> Ünlü olduğum için.
Ha, ismin var diye. Seni o zaman kimse tanımıyordu. Aslında sen oradan sonra ünlü oldun.
Hayır, şimdi ben zaten ünlüydüm. Dedim bir değişiklik yapayım.
Hı.
Gırgırına arkadaşımla birlikte saçımı topuz yaptırıp mayolu fotoğrafımı gönderip elemeden geçtim.
Geçti.
İkinci elemeden de geçtim.
Geçtin.
Fakat üçüncüde topuzumu açınca hemen beni tanıdılar. Ve ünlüler de giremediği için yarışmaya ben diskalifiye oldum.
Yani ben şimdi giremem mi?
Bu suratlı pek...
Serseri hıyar. Aa! Karı bana ne dedi? Bu suratla giremezsin dedi. Ayol giren Türkiye güzeli daha mı güzel benden?
Orada aynı kanıdayım.
Ha, ha çekemedin karıyı. Ha? Sağ ol abi. İnşallah böyle müteahhitsindir. on beş arsan, yedi villan vardır. Yalan bir <laughs> yoktur. Emekli. Aa işte beni bunlar veriyor. Emekli. Emekleyemem bu saatten sonra senin için. Şimdi şunu ver bakayım. Müziğin girsin. O taş niye çıktı?
Onunla oynayamam.
E, niye taktın o zaman?
Yani görüntü olsun.
Ha, görüntü olsun diye. Bu çirkin görün...
Altındır yalnız, dikkat edin.
Ah, çıktı altını.
Vallahi billahi altın.
İnanmıyorum.
Yemin ediyorum altın.
E, hediyene çok teşekkür ederim, <laughs> sağ ol. Teneke üstü kaplama kız. Evet.
Karı delirtti beni. Bir dakika, tamam. Tabii benim elbisem müsait değil oynamaya. Şunu giy oyna bakayım. Giy, alttan giyiliyor bu. Şimdi görün bütün. Giy. Karışma sen. Ay. Hadi bakalım oynayalım. İyi oynayan oryantal. Her kılıkta oynar. Seni tebrik ederim. Çok teşekkür ederim. Ee, dünyaya açılmayı düşünüyor musun?
Evet, zaten Ağustos'ta Amerika'da Dünya Oryantaller Festivali var. Oraya katılacağım.
Ağustos'ta. Kız beni de götür anam diye.
Benim çok yakışıklı bir babam var.
Ha, e, ne demek istiyorsun?
Yani annem olmanızı isterdim.
Aa, canım canım. Yani annen yok mu? Ayrılar.
Ayrılar.
E, yakışıklıydı baban, niye ayrıldı annen?
Ee, yani babam çok çapkın.
Ah, benim üstüme de bir şey yapamaz herhalde.
Zaten ben varım arada.
Ha, yaptırtmazsın. Tamam. Beni babasına layık gördü. Ben de kraliçeliği layık görüyorum. İnşallah Amerika'dan çok iyi haberlerle dönersin. Öpüyorum geldiğin için çok teşekkür ediyorum.
Gel bir dakika. Dur. Aman o altını unutma. Laura Baresse'den size armağan. Çocuklar bu benim sponsorum. İlk defa benim gibi birisine kadın çamaşırı sponsorluğu yapılır. Özellikle cildine uysun diye bunu yaptık.
Bu hayatta bana olmaz.
Neden? E babanı da sok içine.
Bu çok büyük.